Sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Ve vadi bulduk. beş dakika çekeceğim videoyu. Zamanımız kısıtlı. <clears throat> Yani lan bir saniye. Ağzını lan ağzına tükürdüm olsun. Heh, düzelttim. Tamam. Ha, tamam. Neyse başlayalım hafiften şöyle ağaç keserek. Keşke bonus chest'i de açsaydım. Bir saniye lan. Tamam, ileri kapatmışım. <clears throat> Uzun zamandır beklenen bir seriydi ve istenen bir seriydi. Ve ben de çekmeye karar verdim. Bu ne? Ayıp ama ya. Allah kahretsin. Kahretsin. Ya şimdi e, genelde daha uzun gelirdi. Şimdi bir yeni bilgisayar alacağım. E, yaza doğru. E, bu yeni bilgisayar aldığımda daha uzun videolar, mesela otuz dakikalık God of War, ki o zamana kadar God of War P C'ye çıkmış olur. Umarım. Ya da bilgisayara çıkmış olur. Yani umut ediyoruz. Acaba bu oyunun grafikleri niye bu kadar kötü lan? Şu anlık genelde kötü değildir. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Ya bu arada Entity üç yüz üçe artık inanmanıza gerek yok. İnternette çok bilimsel bir teori buldum ve buna artık inanıyorum. Entity üç yüz üç, Entity üç yüz üçten korkum yok. Teori şu arkadaşlar. Entity üç yüz üç sadece bir bug. Chunk'ın yüklenmemesinden dolayı şey görüyormuşuz. Çok garip.
Neyse şuradaki kabakları bir toplayalım. Ben peaceful'dayım. Yok. Tamam, şunu eğileceğim. Ve şu kasma sonunu da düzelttim. Yeni bir video çekme programı kullanıyorum. Adı şey HyperCam. Çok kısa olacak bu bölüm ya. Son iki dakika daha çekeceğim. Bir bakayım kaç dakika olmuş. Evet. üç dakika olmuş. Buradan baktığıma göre. yirmi beşte başladım. Tam. Ben niye koşamıyorum? Karnım da tok. Çok garip. Ben niye izleniyormuş gibi hissediyorum? Yine çok garip. Lan bu kadar mı ezik olunur P V P'de? Heh. Ben niye kılıç kullanmıyorum? Niye bu kadar kastı buraya bakınca? Bu bölümün adını garip şeyler koyacağım. Ve bir dakika daha çekeceğim son. Hatta şöyle yavaştan bitirsek mi? Aynen aynen. Son şu koyunları öldürelim. Bir yatak yapalım. Bırakalım. Lag oldu lan. Alışmışım baltaya. Genelde ben şey kullanırım. Survival'da balta. Balta kılıç yapmaya üşünürüm. Üşünürüm. Ağzım dilim tutuştu. Neyse. Varmış tamam. Yatağı yaptığım gibi bitireceğim. Şöyle. Ya şu mantıksız olmuş. Buraya siyah olunca buradaki yastık siyah olması gerekmiyor mu? Saçma değil mi? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da kısa olduğunu biliyorum. Küfretmeyin. Kusura bakmayın. Küfredenler terbiyesini takınsın. Kusura bakmayın kısalıktan dolayı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.